Arkadaşlar şimdi adayımızla beraber L Park yapacağız. L Park'ı size anlatacağım. Şimdi burada üç tane bir, iki, üç alanlarımız var. Taralı olmayan alanlar. Bunlara girmemiz lazım. Hangisi müsaitse ona giriyoruz zaten. Burada ilk başta e, kendimizi ortalamamız lazım. Dubalar ve sarı çizgileri ortalamamız lazım. Ortalamayı nasıl yapıyoruz? Yerde gördüğünüz gibi rakamlar var. Bu rakamlar tam tekerleğimizin ortasına geliyor. Kendimizi birinci şekilde ortalıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an aracın tam ortasında kaldı üç rakamı. Karşıda dört var ama biz üçe park edeceğiz aracımızı. Kelebek camında da adayımız şuradaki üçü görecek. üç yazan dubayı görecek. Yani koltuktan baktığında şoför koltuğundan tam bu kelebek camında üç yazan dubayı görecek. Sonra ne yapıyoruz? Vitesimizi geri alıyoruz. Tam sağa kırıyoruz ve bu şekilde geri geleceğiz. Ben size aynadan göstereyim adayımızın nasıl geri geldiğini. Evet, aynayı da açtım. Vitesi geri aldık. Tam sağa kırdık ve bu şekilde geri geldik. Arkadaşlar burada tam orta, ortalarsak arabamızı çok güzel, hiç sıkıntı yaşamadan zaten geri geliriz. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, şuradaki birinci dubayı arkadaş direksiyonun yanına aldı. Şimdi arabayı bir buçuk tur yapıyor. Niye yapıyoruz bunu? Lastiklerimizi düzeltiyoruz. Tam içeri girmemiz için. Evet, tekrar. Zaten vitesimiz gerideydi. Bu şekilde şuradaki dur yazan dubayı görene kadar bu şekil içeri girdi. Evet. Şimdi buradaki çıkışa da çok dikkat etmemiz lazım. Neden? Çünkü şu yandaki dubalara çarpmamamız lazım. O yüzden vitesimizi bire aldı. Sinyalini verdi. Evet. Şimdi düz devam edecek. Aynalar dubaları geçince tam sağa kırıyor. Aynen. Tamam. Tam sağa kırıyor. Çıkıştan da çıkmamız lazım. Biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. Beklemeyelim. Tamam, çıkalım. Soldan çıkalım. Aracı bekleyelim dedim ama biz beklemeyelim. Biz iyi olduğumuz için beklemeden çıkıyoruz. Evet. L Park bu kadar arkadaşlar.